Altılı Masa aylardır toplanıp dağılıyordu. Daha başkan adayları bile ortada yokken Meral Akşener geçtiğimiz günlerde masayı dağıtma kararı aldı. Biz de Meral Akşener'in ve Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın tutumunu size soracağız. Kameraman arkadaşım Serhat Hepgezer'le siz de cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. Millet İttifakı'na bakıyoruz. Daha başkan adayı seçemeden paramparça oldu. Başkanları yok, ortada vizyonları yok. Ne düşünüyorsunuz?
Ya onların hiçbirinden hayır gelmez. Benim görüşüm itibariyle. Altılı masa nedir? Altılı masa adam olsa tek başına bir kendileri bir şey kurmaya çalışırlar. Altısı bir oluyor. Bir tanesini çıkaracaklar. Bunlar ne demek yani altı tane altılı masa, altı tane arkadaştan bir tanesi lider seçilecek. Bunlar adam olsa niye altı tane olup da bir tane seçmeye çalışıyorlar? Herkes kendi gücünü göstersin.
Daha seçimden önce bile anlaşamadılar.
Anlaşamazsınlar basınlar ya. Şu andaki hükümetten başka güçlü hükümet var mı? Söylesinler bana, ben 55 yaşındayım hemşerim.
Peki
55 yaşındayım. Aşağı yukarı çoğunu gördüm. 83'ten bu yana. Gördüm. Şu andaki yönetim kadar ben Tayyip bize hangi vatana, millete güzel hizmet ederse biz onun peşindeymiş. Akıymış, karasıymış o önemli değil. Vatana kim çalışırsa düzgünce Türk bayrağını kim düzgün dalgalanmasını devam ettirirse güzel böyle yönetim. Ha pahalılık var ama bakıyorsun pahalılıkta herkes alıyor istediğini. Çok alacağımış azalsın ama güçlüyüz Allah'a şükür. Çok güçlüyüz şu anda.
bir Meral Akşener'in tutumu vardı. İşte söylemleri çok sertleşti. Nasıl buluyorsunuz Meral Akşener'in masayı dağıtmasını?
O bir oyundur. Meral Akşener'i ben dağıtmasını pek fazla şey etmiyorum abi. Onlar emir altında yürütülen, kendi kendilerini emir altında bulmuş bir lider onlar. Kendilerini emir altında, başkalarının bir emri var gibi sanki böyle onlara emir veren birisi var arkalarında, o şekilde yönetilen bir lider. Onlardan hayır gelmez.
Kukla mı diyorsunuz onu?
İşte ne derseniz siz artık. Ben onlardan bu vatana fayda geleceğini altısı da olsa hiçbirinden şey etmiyorum. Dağılmasa da lider de çıkarsa onlar boş. Boş onlar. Onlara yanılmasın halkımız.
Olası bir seçimde onlar kazansa ne olurdu?
He. Olası bir seçimde kazanırsa devlet, şu andaki devletin yürüteceği adımlar var. Büyük projeleri var. Hepsi çöker. Ne olacak? Çöker hemşerim. Bir sürü şu anda tabii ha deyince her şey oluyor mu? Olmuyor. Olmuyor. Çalışaraktan olacak. Anca anca daha şey etti. Vergisini de yüksek alacak senden, benden alacak. Lüks arabalar çoğaldı. Fakir olan bir ülkede bunlar çoğalır mı? Çoğalmaz. Herkesin ikişer üçer dairesi var çoğunda.
Olmayan zaten kökten fakir fakirsin. Çalışırsan zengin olursun. Kısası bu.
Zaten altılı masayı destekleyenler de ikiye bölündü şu anda.
Ha. Dağılsın abi onlar ya. Onlardan da fayda geleceğini. CHP zihniyeti olsun. Meral'ın zihniyeti olsun. Davutoğlu'nun zihniyeti olsun. Bunlar fayda olacağını. Davutoğlu düne kadar beraberdi. İyiydi de o kadar. Güzel bir şeyi vardı, düşünceleri vardı. Niye ayrıldı? Veyahut da bilmiyoruz hatta o kadar ilerisinde niye ayrıldı acaba? Birlik olsaydı ya. Birlik olsaydı sağ partisin sen. O zaman oradaydı.
Bir de Cumhurbaşkanı altı benzemez diyor. Altısı da birbirine benzemez mi bunların?
Aynen doğru katı. İşte ben az önce söyledim ya sana. Bunların hepsi bir emirle yürütülen bir lider onlar. Lider olmaya çalışıyor. Emirle. Kafasına göre yürütme bir planı yok onlarda. Şu ana kadar bu AK Parti hükümetine kadar, AK Parti demeyen ben artık. Hangisi olursa olsun. AK Parti değil de veyahut da CHP gelmiş oldu olsaydı bu Türkiye'yi bu kadar dünya devletleri tanır mıydı? Tanımadı ki ya, daha şu anda yeni bütün dünya devletleri tanıyor şu anda Türkiye'yi. Neden tanıyor bunu?
Ortaya bir vizyon koydu, projeler koydu, varlığını ispat ettirdi Cumhurbaşkanı.
Ha. İşte tanımıyordu. Onu da tanıttı işte. Bütün dünya devletleri tanıdı şu anda Türkiye'yi bak. Ha, göç olayı bilmem şu bu. Olacak tabii ki. Bizim memleketimizden, Türkiye'den Almanya'sı olsun, İngiltere olsun, bilmem İsviçre'si olsun. Yok mu yani? Almanya'nın %30'undan fazlası Türk. Benim akrabalarım da var. Arkadaşlarım var Fransa'da. Sınıf arkadaşlarım var, orada çalışıyor. Niye gelmiyorlar? Ha, Suriye'den de buraya geliyorlar. Başka yerden geliyorlar. Gelecekler tabii. Bu memleket dünyanın kuruluşu böyledir ya. Satmış, süpürmüş bilmem ne. Ya satıp da götürecek mi halini Suriye'ye? Toprağını, daireni götürecek mi? Götüremeyecek. O yüzden bunlar normal olması gereken. Birbirine dayanışma bunlar. Benim düşüncem öyle.
Herkes biliyor. Akşener dördüncü masayı dağıtıyor. Akşener'e güven olmaz. Tamam mı? Şimdi diğer partiler de kendine daha kimse milletvekili olmamış. Bunun mücadelesindeler. Bunun mücadelesini yap. Herkes kendine bir yer arıyor. Türkiye düşünen yok. Bence bu enkazın altta kalksa kalksa yine Erdoğan kalkar. Tahminime diyorum. Yani bıraksınlar da hiç olmazsa bu enkazın altta kalsın. Yani kimseyi, herkes İstanbul'da oturuyor ama sen git bir doğuyu gör. Tabii mesela ben kendim Adıyamanlıyım. 6 binde bahsediyor. Dün bir tanesi geldi bana diyor ki 40 bin tane mezar var Adıyaman'da. Sen biliyor musun? Adıyaman'da çocuk gelmiş bana diyor, yemin ediyor 40 bin tane mezar Adıyaman'da var diyor. Ama Adıyaman'ı diyor 6 bin kişi.
Evet, tabii bu enkazdan bir tek o kalkar.
Ya.
Peki bu Meral Akşener masayı dağıttı. Bunların peki yol haritası ne olacak? Bunlar kazansaydı seçimi ne olacak?
Abi bence
Seçimi kazansalar ne olacak?
abi şimdi seçimi bence bu şekil kazanamazlar. Yani. Tahmin ediyorum. Kazanamazlar.
Kendi içlerinde anlaşamıyorlar.
Kendi içlerinde açlamıyor, biz Kürtler de o istiyorlar. Anladın mı istiyorum ya? Kürtler de o istiyorlar. Biz de hep kendi bir kazığa bağlı, sağlam bir kazığa bağlayın hele. Yani düşünebiliyor musunuz yani? Sağlam zemin yok.
Proje yok.
Proje yok, bir şey yok. Az da olmuyor. Adam bir kafasına koyuyor, hepsini diziyor. Tesbih gibi diziyor, oraya gidip konuşuyor ama olmaz.
Peki altılı masa bu ülkeye ne fayda sağlardı?
Hı? Lakin çokluk bir şey faydalanmaz.
Koalisyon hükümetlerini biliyoruz geçmiş.
İki tane olsa belki bak iki tane varken de olmuyordu. Yani üçlü biz gördük. Üçlü zordu. Çok zordu. İkili daha zordu ama gel gelelim altılı herkes bir şeyler isteyecek. Herkes kendi adamına yer isteyecek. Herkes kendi adamına bir şeyler isteyecek. Hiç olmaz. Yani olanı da götürürler. <laughs>
Egolar var, ihtiraslar var.
Her şey var. Herkes bir şeyler ister. Herkes kendi için çabalıyor. Herkes kendi için çabalıyor.
Şimdi son dönem gündemde Meral Akşener ve altılı masa var. Siz bu altılı masayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya siyasete girmek istemiyorum. Onlar kendi fikirleri. Ama Türkiye'de muhafazakar kesim haricinde kimse iktidara gelemez. Bu gerçek yani. İnsanların ön sezileri var. Ancak mesela bugünkü hükümetin alternatifi gene bunun gibi bir camiye gelen olacak. Yani öbür tarafta sol kesimde, çünkü onlar bir şey yapmadı ülkeye. Efendime söyleyeyim, bizim daha önceki tek parti dönemlerini falan biliyoruz. Millet zulüm çekti. Halk asla devlete güvenemedi ve gözünü açtırmadı devlet. Eskiden jandarmalar gelirdi köye bizim çocukluğumuzda. Kralıdı. Adam karakola götüreceği zaman insanlara döverek götürürdü. Hatta yolda binerlermiş sırtına. Ya olmayacak şeyler. Bunlar bu dönemde Özal'dan itibaren kalktı. Evet, bunlar olmadı. Olmaması lazım.
Özgürlük ve refahla tanıştı yani 20 yılda vatandaşlarım.
O da var. Rahmetli Özal'dan itibaren başladı bu. Özal'dan itibaren başladı ve geldi. Daha öncelerde bizi sağ sol diye böldüler. Efendime söyleyeyim. Aynı merkezlerden. Bizim bu çok vatansever dediğimiz, efendime söyleyeyim, izinde gittiğimiz insanlar hep şaibeli insanlar. Kiminle çalıştığı belli değil. Bugün anlaşılıyor ki solcularla mesela ülkücülerin arasında belki inançta değişik olabilir ama vatanseverlik açısından pek de bir fark yokmuş. Ama birbirini yedi. Neden yedi? Bunun başındaki insanlar dedi işte Bir taraf dedi buraya komünizm geliyor dedi, ülke elden gidecek dedi. Öbürü şeriat geliyor, ülke elde gidecek veyahut da faşizm geliyor. Öyle bir şey yok. Olmadı da hiçbir zaman. Türkiye'de olmaz da. Bunlar ne yaptı? Bu lider kadrosunda ölmüşler dahil olmak üzere sorgulamak lazım. Vatanseverliğini bunlar. Kiminle çalıştılar bu? CIA'yla mı çalıştılar, Mossad'ına mı, başka birileriyle mi çalıştılar? Niye böldüler bu gençliği? Harcattı gittiler. O zaman Nesli Fatih'im vardı. Yetişmiş gözü kara nesiller vardı çocuklar. Bunların hiçbiri tahsilini de yapamadı. Efendime söyleyeyim birbirini öldürdükten hariç bir kısmı sakat kaldı, bir kısmı öldü gitti. Kalanlar da tahsilini terk etti. Yani yapamadılar. Dolayısıyla devletin kadrolarına bu insanlar gelemedi, bu temiz insanlar. Hep alttaki C sınıfı, B sınıfı insanlar geldi. Onlar da ülkeyi ne hale getiriyorlar.
Şimdi bunların hayali, bu altılı masanın hayali yine olumsuz tablolara mı döndürmek?
Ya olumsuz tablolar şöyle. <clears throat> Bir sefer eski siyasi yapılanma efendime söyleyeyim getirmek istiyorlar. Bu Türkiye'yi bitirdi. Sürekli hırgür hırgür bunlar birbirini yediler. Efendime söyleyeyim tek kişi iktidara gelemedi. Ve dolayısıyla hiçbir şey yapılmadı ülkede. Hep tek parti döneminde mesela bu dönemde yapıldı. Rahmetli Özal bunların esas başlatan o adam oldu ve devam ettirdi bunlar. O arada bir ara inkitaya uğradılar. Ben 74 Kıbrıs Harekatı'nı da bilirim. O zamanlar rahmetli Ecevit iktidardaydı. Kıbrıs'a çıkarma yaptılar. Amerika bizim kolumuzu kanadımızı tabiri caizse kesti. Her şeyi kapattı. İçerideki bizim satın alınabilecek uçaklar var, vatan hainleri. Bunlar çok çabuk satın alınıyor. O dönemde Ecevit milli bir insandı. O dönemde tekel maddelerini efendime söyleyeyim yiyecek, içecek, akaryakıtı saklattılar. Adamı iktidardan götürdüler. Belki bir şeyler yapacaktı.
Şimdi bunlar da aynısını yapmak istiyor.
Tabii ki aynısını yapmak istiyor. Bunlar bir şey yapacaklarına da ben inanmıyorum. Yaparsa aynı eskilerin ne marifetleri varsa onu devam ettirmeye çalışıyor. O adamlar zaten bitik insandı. Sen onun nesini göz önüne alıp da nesini yapmaya çalışıyorsun?
Meral Akşener çok kuvvetliymiş demek ki masayı dağıtabildi.
Masa zaten yoktu ki dağılı. O ülkücülerin bir kısmını çaldı. Efendime söyleyeyim. Öbürü solcuların ben işte lideriyim dedi. Öyle bir şey yok. O ayaklar gitti. Onlar gitti. İnsanlar doğuşta zaten milliyetçidir. Hiç kimseden icazet almasına falan gerek yok.
Daha ileride sonralarda fikri değişebilir. Saygı göstermek lazım. Herkesin asgari müşterekte, vatanseverlikte ve vatanın çıkarında birlik olması lazım.
Kesinlikle. Çok sağ olun.
Diğerli pasapsı.
Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Ya ben kendi görüşüm, ben güvenmiyorum. Şöyle yani 6 kişi arasından bir kişi seçse ya artık herkes bir senemiz öyle gider. Aralarından bir kişi Cumhurbaşkanı dahi olsa, başbakan dahi olsa herkesin stratejisi çok farklı olacaktır. Şu andaki hükümetimiz de farklıdır. Yeni gelen bir kişi kendi oluşumunu kurması bir sene. Türkiye'nin şu anda zaman kaybına bile ihtiyacı yok benim gözümde. Hızlı bir şekilde ilerleyip de ülkeyi toparlayacak bir kişi lazım. Onların içinde de çıkacağını ben düşünmüyorum. Çünkü hani ben kendi onların faaliyetlerini bile görmüş insan değilim yani. Bir iş bitiriliğini de görmüş insan değilim. Ha tabii saygım var. Doğrudur. Belki seveni çoktur ama ben kendim onlara yani iş bitireceğine, yani faydalı olacağına ben inanmıyorum yani.
Peki Meral Akşener'in tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir anda dedi ki ben bu masayı dağıtıyorum dedi. Çok da ağır söylemlerde bulundu.
Yani şöyle söyleyeyim. Tabii herkesin stratejisi farklıdır benim gözümde. Çünkü orada 6 tane yani parti var. Herkesin kurmayları var. Kendine göre bir ekibi var. O belki farklı bir strateji uyguluyor. Belki de strateji çok çok farklı. Yani kendi kendince bir düzen kurmaya çalışıyor belki de. Tabii onu kimse bilemez. Biz de bilemeyiz. Ki yani gizli saklı işler de oluyor bazen. Kendi bir düzen kurmaya çalışıyor. Herhalde istediği gibi olmadı herhalde. Ne yapacağını bilemiyorum tabii. Daha başka bakalım yarın neler çıkacak. Allah bilir.
Tabii daha böyle seçim yaklaştıkça bunlar birbirine düşecekler gibi görünüyor.
Evet yani bu daha başlangıç diye tabii güvenimiz sonsuz sonsuz. Sevenin çok mu insanların var doğru. Ama bizim için icraat önemli. Halk icraat bekliyor şu anda.
Onlarda da o icraat yok mu diyorsunuz?
Ya şu an için düşünmüyorum. Şimdi 6 kişi toplanmış. Bir kişi toplayamayan hani 6 kişi zor yani. Kim hangi görevi üstlenecek? Hangi işi yapacak? Tabii aralarında bir paylaşım yapmışlardır diye düşünüyorum ama şu anda ben icraat bekliyorum yani.
Gündem hızlıca değişti ve altılı masa Meral Akşener masayı dağıttı. Ne düşünüyorsunuz o masaya baktığınızda?
Vallahi şu an biz depremden başka hiçbir şey düşünemiyoruz. Bizim korkumuz o.
Yani siyasetle ilgilenecek.
Altılı masaymış. Siyasetle ilgilenecek hiçbir şeyimiz yok bizim. He altılı masaymış, yok beşli masaymış, yok üçlü masa, o bizi ilgilendirmiyor. Kim bizi güzel yönetecekse o adam gelsin. Ben onu söylüyorum. He başka da bir şey diyemiyorum yani. Bizim şu an altılı masaymış, yok beşli masaymış, yok dörtlü masaymış, o bizi ilgilendirmez.
Peki güvenilir mi? Altılı masaya baktığınızda güvenilir mi? Altısı birden anlaşamıyor.
Vallahi şimdi anlaşılamadığın yerde kaçacaksın. Anlaşamayan adamla uzak duracaksın. Ben seninle anlaşamıyorsam sen benden uzak duracaksın. Bu 6 senesi nasıl anlaşacak? Yarın biri çıktı diyecek ki ya ben seni seçtim. O diyecek ben seni seçtim. Öyle olmaz.
Noter makamı diyor bir de.
Ha. Noter makamı değil, ne olursa olsun. O koltuğa götünü koyan, affedersiniz. Çok çok özür diliyorum. Kendini kaybediyor.
Evet.
Yani koltuk sevdalısı olmuşuz.
Evet, ihtiraslar var, egolar var, 6 tane farklı düşünce var.
Ya şimdi ben 99'da şeyi gördüm. 99'da mıydı? Ondan sonraki şeyde 3 tane koalisyon kuruldu. Rahmetli Erbakan, Tansu Çiller, Mesut Yılmaz. Her biri 6 ay arayla şey yapacaktı. Başbakanlık yapacaklardı. Ne oldu? Bir sene sonra dağıldı. Yapamadılar.
3 kişi bile anlaşamadı, burada 6 kişi var.
3 kişi, burada 6 kişi var. Ben 3 kişi anlaşamıyor, 6 kişi ne yapacak? Bir dükkan açıyorsun mesela, ortaksın. 2 ortaksın, anlaşamıyorsun, ayrılıyorsun. Bunlar iki de öyle olacak.
Tabii zaten olmaya başladı bile, daha seçimi görmedi.
Daha seçimi görmeden biri ayrılmış. Sen diyorsun yani. Yani ortaklık maldan olmaz.
Zaten bir projeleri, vizyonları da yok. Bunlar kazansa ne yapacak?
Hiçbir şey yapamaz. Türkiye'yi 40 sene, 50 sene geriye götürürler. Ben bunu biliyorum.
Mevcut hükümet yine en güvenilir o zaman.
Yani tabii canım şu an tek başına girsin, girebiliyorsa girsin, kazansın, eyvallah dersin. Tek başına. Ama 6 kişiyi ortak edip de sana nasıl söyleyeyim, şunu ortak et, bunu ortak et, ona peşkeş, buna peşkeş olmaz.
Tabii fikir bile çıkmaz yani bir...
Yani fikri, onun fikri ayrı olur, senin fikrin ayrı olur, o diğer fikri ayrı olur.
Bunlar nasıl karar alacak ki bir de?
Alamaz. Zor.
Çok zor.
Bunların karar alması zor. Önce biz memleketimizi düzeltmemiz lazım. 11 tane ilimizi düzeltmemiz lazım. Bunlar halen siyaset yani şey üzerinden siyaset yapıyorlar. Deprem üzerinden siyaset yapıyorlar. Yapmasınlar. İnan edin yani bunu yapmasınlar. Malatya'ya gelsinler, Elazığ'a gelsin, Adıyaman'a gelsinler, Maraş'a gelsinler. Gelsinler, milletin şeyini alsınlar. Biz siyaset istemiyoruz. Biz düzen istiyoruz. Biz eski düzenlerimizi istiyoruz. Yani kalkıp da ben senin siyasetinde şu an ortak olamam.
Kesinlikle.
Kim olursa olsun yani.
Çok sağ ol abi.
Ben diyemem ki tamam şu parti kazansın bu parti. Allah vere kim kazanırsa kazansın ama 11 tane ilimizi düzelsinler.
İlk hedef o olmalı zaten. Doğru.
İlk hedef o olmalı. Siyasetler yok şu şu yapıldı, yok bu yapıldı. Onları geçin artık. Millet ayık.
Tabii yeni bir Türkiye var. 6 Şubat'tan sonra yeni bir Türkiye var.
Belki bu Z kuşağı eskileri bilmez. O kuyrukları bilmez.
Evet.
Biz gördük. Biz yani Gölcük depremini görmemişlerdir.
Tabii çok zor dönemlerden de geçti. Z kuşağı bilmez.
Bilmez. Milletin ne halde olduğunu bilmez. Hükümete atarlar, ayrı konu. Atsınlar, o sıkıntı değil. Ama önce kendileri bir geçmişine bir baksınlar.
Zaten bu olacak bir masa değildi ki. Şimdiye kadar kaç tane koalisyon hükümeti geldi geçti. Bu memleket ne zararlar çekti? Çekmedi mi? 99'da ne oldu?
Şeyle Ecevit'le şey neydi MHP kurşun atmıyorlar mı sağ sol davası için? Bir de şey Anavatan Partisi. Bak hepsi kaçtı. MHP kaçmadı. Bir kitapçık atmaya Türkiye'nin kasasını boşalttılar. Bunu da biliyor. Çocuk değil bu zaman. Şimdi yine aynı olacak. Göreceksin. Altılı masa ne yapacak? Anlaşabilecek mi? Ben bir iş yaptıracağım. Sen imza atan mı? Atmam. Düşünmeyince. Öbürüne sen de atmam. Ne olacak bu?
Karar bile alamayacak.
Karar bile alamayacak. Aynen böyle yani. Bir şey Allah için konuşacak yani.
Peki seçimi kazansalar da o altılı masa nasıl bir Türkiye olurdu?
Hiç değişemiş olman ne oldu? Şey iyi olacak diyor diye şey neydi? <laughs> Geldi. Belediye Başkanı İmamoğlu ne oldu? Güzel olacak, güzel olacak. Yaptı güzel çok yerlerine. Kendi bazı insanların ne yaptı? Ne oldu? Ha, duruyor da her taraf. Nereye bir taş üstüne mi koymuş? Nerede? Biz devamlı buralarda sokakta geziyor. Emekliyim 16-17 seneden beri. Geziyor mahalle mahalle, İstanbul İstanbul. Nerede bir yaptığı yer var? Arabalar yollarda kalıyor. Her arıza. Hani kim niye bakmıyor?
Altılı masa da öyle olacak.
Ha, aynen öyle yani. Yani taşıma suyla değirmen döner mi?
Peki Meral
Döner, ben döndüğünü görmedim yani. 61-62 yaşındayım. Değirmen döner mi?
Akşener'in tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? O masayı dağıttı.
Ya zaten bunun baştan yolu yol değildi yani. Çünkü zaten belliydi. O değil kendine desinlere arkamda var %7 bir şey var ya seçimi. Ha, sıfır oldu. Kadının peşine gidilmez. Ne yapacağı belli olmaz derlerdi. Öyle oldu yani. Değişemiş olmadı.
Erken olması da iyi oldu. Daha seçime girmeden adayları yok.
Daha seçime girmeden adaylar yok. Sen şimdiye kadar hatayı görmedin mi? Neredeydin bu zamana kadar? Bir seneden beri çalışıyorsunuz öyle mi?
Allah sonumuza hayretsin o zaman.
Amin cümlesininkini. Gerçekten diyorum yani. Altılı masa. Hani saçma sapan iş. Bir şeyimiz PKK'dan şuradan buradan arınmaya zorluyor. Allah razı olsun. Bazı iyilikler de var. Tabii beş parmağın beşinin hepsi bir değil. Çok da iyilik yaptı. Yanlışlar da var mı hükümetin? Var, yok değil yani. Yanında olsa yine şey yaparım yani ama sen şimdi yeniden de PKK ile işbirliği yapıyorsun. Yine dışarıdaki dağdaki teröristleri tekrar çoğaltmaya zorluyorsun. Ne anladık? O zaman bizim bu kadar canımız gitti, boşa gitti demek ki. Altılı masa onun için oy almak için. Yani oy almak için değil, sandalyeye kapmak için masayı.
Evet, o da muvaffak olamıyor.
Ha, aynen öyle. Onda muhatap olamıyor. Ne var? Camileri yasak şey yapıyor. Daha düne kadar hani kadın başörtülere yasak diyor, kaldırak diyor. Niye yanaşmıyor?
Tabii o anlıktı, hemen vazgeçti.
Ha, vazgeçiyor şimdi. Ha, şimdi başörtülere de <laughs> yani neler var ya, hangisini anlatayım yani. Anlatmakla bitmez yani işimiz.
İyi izliyorum.
Altılı masaya bakıyoruz. Bir anda dağıldı, bir anda birleşti.
Dağılacak zaten. Bir bu iş bak. İlk başlangıçta altılı masa beddualı bir masa. Bir. Temel kimdir ulan? Cennet Mekan Erbakan Hoca. Büyük dava adamıydı. Allah kanı kana rahmet eylesin. Şu anda 3 kişi taksi gitse başucunda bir dua eden var. Ben ülkücüyüm açıkçası da söyleyeyim ya rahmetli. Bizimkini havada vurdular Muhsin Yazıcıoğlu'nu biliyorsunuz. Şimdi şu anda devlet Ben bu devlete vergi ödeyen bir adamım. Emekliyim yani. Vergi ödeyen gurur da duyarım yani. İtimat çok güzel işler yapıyorlar. Farkında mısın? Şu anda bizim orada altılı masa bir senesinde ne ürettiler, ne yaptılar, ne zaten dördünün de mizacı ayrı. Zihniyetleri bozuk. Bozuk yani, gelsin kralı gelsin. Jandarma, bu ben vatandaştan bunu göreceğim ya. Bu devlet şu anda kan alıyor. Yok adam oraya gitmemiş, buraya gelmemiş, oraya yanmama. Bunlar ayıp şey. Sizin derdiniz yani. Sizin ne derdiniz? Konya'dan Konya Belediyesi geliyorsa, Bursa Belediyesi geliyorsa. Peki Adıyaman sizin, İstanbul Belediyesi gitsin madem. Yani hani anlıyorsunuz ya siyasi olay. Siz oraya Adıyaman gitsin yani. Fakat samimi söylüyorum. Bu devletin başında yıkma için fitne hortlatıyorlar. Fitne, bu devlet giderse kim kaybeder biliyor musun? Bu vatandaş kaybeder. Niye kaybeder? Ben Kasımpaşa'da 55 sene esnaflık yaptım. Tayyip Bey iktisat mezunudur. Ben öncelerden ülkücü olarak kızıyordum. Ama şu anda gerçek konumunu bir yere koydu. 20 senede büyük icraatlar yaptı. Çok büyük icraatlar yaptı. Köprüler, yollar, siyasi konuşuyoruz değil mi? Her yeri güzel yaptılar ya.
Altılı Masa'nın hayali onu yıkmak.
Hiçbir şey olmaz. Bitti. Ne bir şey. Adam ona sordular. İlk başta sordu. Şu anda ben ona cevap verecek değilim dedi. Onların meselesi belli dedi. Altı. Ya ne oldu işte, biri gitti, biri geldi, biri kucaklıyordu, biri iktidara geldiği zaman Tayyip'i cart curt yapıyordu. Bu olmaz. Allah'ın izniyle. Önce bu işin içinde manevi adamlar var. Yani sabahleyin kalkıp bu meclisin içinde çok şuurlu insanlar var. Çok da şuursuzlar var ama ya şu devlet şiar yakamaz. Rusya'yı kim halletti ya? Hani büyük devletler vardı ya. Kim bunu iş gidiyorsunuz ya? Bir Erzurum'da gençlikte bir şey yaparken duygulandım ya. Sayın Putin demiş yani birazcık şey tahıldan versen biz değirmenlerde yoksul yani duygulandım ya. Bizim ecdadımız Uganda'da, yani Afganistan'da, şurada burada. Azerbaycan'da bir mesele oldu adam. İHA'sı bilmem gitti. Bir sürü çakal orada burada konuştu. Kim geldi? 350 tane adam, adam gibi geldi. Adam gibi görevini yaptı.
Altılı Masa Meral Akşener devirdim diyor, artık yok diyor. Altılı Masa'ya bakınca ne görüyorsun?
Yalan söylüyor. Bir oyun yapıyorlar. Ben bunlara inanmıyorum. Yine dönecek bu arkadaşlar. Bunlar yalan söylüyorlar. Eskiden bu hastalığa düşen her şeysini satardı ve tedavisini olurdu. Benim bir şeyim yoktu. Ve tedavim de oldum elhamdülillah ve 1 lira ödemeden.
İşte yeni Türkiye bu ama altılı masa ne istiyor?
Evet. Altılı masa Amerika ne diyorsa onu yapacaklar. Süper güç olmamızı istemiyor Amerika. Süper güç olursak Amerika gücü bize gücü yetmeyecek. Müslümanlar kaldı.
Muhalefeti destekleyin diyor.
Evet, muhalefet, evet, Amerika diyor ki Biden bir ara konuşma yaptı, dedi ya size muhalefete diyor şeyle deviremeyiz.
Muhalefeti destekleyin diyor Amerika.
Siyasetle devirmemiz lazım dedi. Konuşmasını dinlediniz.
Muhalefete para gönderiyor, yıkın. Görüyorsunuz temiz domatesi, baldırcanı denize döküyorlar. Hiç bir şeysi yok. Sizce niye döküyorlar? Bu adamı devirmek, bu adamı şey yapmak için. Belli değil mi?
Altılı Masada onu istiyor zaten.
Evet, onu yapıyor zaten. Onu yapıyor. Bu oyun Meral Akşener ve Kılıçdaroğlu bu oyun yapıyorlar. Amerika ne diyorsa onu yapıyorlar. Bir film çevriliyor ama Allah'ın izniyle başaramayacaklar.
Peki altısı birden karar nasıl alacaklar? Daha seçime girmeden alacaklar.
Şimdi kazandılar farz et. HDP bakanlık istiyor. Davutoğlu bakanlık istiyor. 6 ay ömür var. Ondan sonra tekrar yıkılacak. Tekrar eski günlere mi döneceğiz?
Koalisyon günleri.
Evet. Herkese bak gerçekten bu adam geldi. Gerçekten ilacımız istediğimiz yere gidiyor, istediğimiz hastaneye gidiyor, istediği daha ne istiyoruz diyor. Daha niye bu adama kötü diyoruz diyor. Bu adam güzel şeyler yaptı. Eskiden dayım bilir camiler şeyle ahır yaptılar. Kur'an okuyanı cezaevine atıyorlardı. Yalan mı doğru mu dayı?
Yine mi o günlere döneceğiz? Yine mi o günlere?
İşte o günleri istiyorlar. Ve gerçekten Allah'ın izniyle bu adam evet. Ya şimdi vallahi size diyorum eski günlere döneceğiz. Kur'an da kalkacak, camileri de şey yapacaklar. Aa ben de burada ama Allah'ın izniyle kazanamayacaklar. Amerika istemiyor çünkü süper güç oluyoruz. Bak Tayyip Erdoğan Rusya şeyini kendi halletti. Her şeyi kendi şey yapıyor. Azerbaycan kardeşimiz değil mi? Niye gönderdik SİHA'ları şey? Muhalefet diyor ne işimiz var Azerbaycan'da? Ne işimiz var Suriye'de? Suriye'de işimiz var. Çünkü eğer oraya girmezseydik Büyük İsrail kurulacaktı oraya. Bizi orada şey yapacaklardı. Çünkü ben köyüm sınıra yakın. Oraya büyük bir şey İsrail kurulacaktı ve evet.
İsrail projesi.
Amerika ne işi var bizden yok? Ne işi var? Müslümanlara karşı Kur'an'ı yakıyorlar. Görüyorsunuz İsviçre'de bilmem ne. Kur'an'ımızı yakıyorlar şey. Hiç Arap devletlerinde hiç ses yok yok. Bir Türkiye sesleniyor lan. Ses yapınsana bu. Kur'an'ımız yakılıyor, peygamberimize hakaret ediliyor. Hiç ses yok mu sizde yok?